Merhabalar, ben çocuk diş hekimi Erdem Palaz. Şimdi öncelikle biz süt dişlerini çekmeyi hiç sevmeyiz. Süt dişini çektiğimiz zaman kendi ellerimizle çocuğun çene yapısını bozduğunu biliyoruz. Çünkü çekim boşluğuna doğru arkadaki dişler yatmaya, devrilmeye başlıyorlar. Bu devrilmeler ileride çocuk on on bir yaşına geldiği zaman ciddi bir ortodontik problem ortaya çıkartıyor. Alttan çıkacak o kalıcı dişler çıkacak yerleri bulunmadığı için ya yanağa doğru, ya dile doğru, ya damağa doğru çıkarlar. Biz de bunları engellemek amacıyla o dişi çektiysek eğer çekim boşluğu iyileştikten sonra o bölgeden çocuğumuz da izin verirse bir ölçü alırız ve o ölçüyle oraya bir yer tutucu dediğimiz aparatlardan yaparız. Bu yer tutucu aparatlarının iki çeşidi vardır. Bir tanesi sabit. Sabit olanları tek dişlik boşluklarda uygulanır. Çok daha kullanması kolaydır, dertsizdir. Bir de hareketli olanları vardır ki bunları kullanmak biraz daha zor. Birden fazla diş eksikliğinde kullanılırlar bunlar. Bunları yapmanın önemi çocuğumuzu ciddi bir ortodonti tedavisinden korumaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı görüşler dileriz.